Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün biraz daha sabırsız yatırımcılara, 2 günde parasını katlamak isteyen kısa vade odaklı yatırımcı arkadaşlara hitap edebilecek eğitici bir video hazırladım. Bu videodaki amacım size 1000 liranızı borsanın sunduğu ortalama getiriden daha hızlı bir şekilde nasıl yüze katlayıp tam 100.000 lira yapabileceğiniz 5 farklı strateji gösterip yatırımcı profilinize en uygun olan tekniği seçmeniz için yardımcı olmak. Umarım bu videoyu izledikten sonra siz de yeni fikirler edinip varlıklarınızı büyütmek için ilk adımınızı atarsınız. Arkadaşlar, videoların arkasında size yararlı bir içerik yaratabilmek için gerçekten çok çalışıyorum. Bu yüzden eğer hoşunuza giderse lütfen beğenip kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Böylece ülkemizde daha fazla insana ulaşıp finansal okuryazarlığı arttırmak adına hep beraber çalışabiliriz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum ve artık başlıyorum. 1000 liranızı 100.000 liraya hızlı bir şekilde çevirebileceğiniz ilk yol eğitimdir. Evet, belki herkes kripto para veya borsadan bahsedeceğimi bekliyordu. Ancak arkadaşlar, 1000 liranızı 100.000 lira yapabilmenin ilk yolu işinizden aldığınız maaştan geçiyor. Yani bir ofiste veya bir işletmede 8-10 saat masa başında çalışıyorsanız saatlik ücretinizi yükseltmeniz gerekiyor. Önceki videolarımı da izlediyseniz benim ne kadar maaş aldığımı biliyorsunuzdur. Ben dünyanın en büyük danışmanlık şirketlerinden birinin Danimarka ofisinde finans danışmanlığı yapıyorum. Ama maalesef aynı pozisyonda Türkiye'de veya gelir seviyesi Avrupa ortalamasından düşük olan ülkelerde çalışıyor olsaydım veya master yapmasaydım veya tanınmış okullarda okumasaydım belki başka bir şirkette veya pozisyonda çalışıp şu anki maaşımın onda birini kazanacaktım. Bu nedenle ilk ve en önemli şey eğitimdir. Tabii eğitim de sadece okullarda öğrenilmiyor. Yani eğer Kaan ben sana katılmıyorum veya bu yaştan sonra okula gitmek istemiyorum veya notlarım iyi olmadığı için iyi bir okula giremiyorum diyorsanız hiç canınızı sıkmayın. Keza ben de 5 senelik genç iş hayatımda 18 yıldır uluslararası okullarda aldığım eğitim hayatımdan çok daha fazla bilgi öğrendiğime ve geliştiğime inanıyorum. Bu nedenle genel olarak eğitilmek ve yeni yetenekler öğrenip bu yeteneklerinizi şirketlerde kullanıp maaşınızı yukarı çekmek 1000 liranızı 100.000 liraya çevirebileceğiniz en risksiz ve belki de en basit yoldur. Kendimden yola çıkarak tavsiye verirsem de hiçbir yeteneğiniz olmasa da mutlaka çok iyi bir derecede İngilizce öğrenin. Bunun için pahalı ders kitapları veya özel hocalar tutmanıza da pek gerek yok. Çünkü günümüzün internet çağında istediğiniz bilgiye ulaşmanız mümkündür. Mesela Netflix'te bir film izlediğiniz zaman Türkçe bir film açın ve altyazıları İngilizce olarak izleyin. Veya İngilizce haber sitelerini Google Translate gibi çeviri web sitelerini kullanarak çevirin ve tek tek kelimelerin ve cümlelerin kuruluşlarına bakarak hem kelime dağarcığınızı hem de gramerinizi geliştirin. Aynı zamanda Duolingo gibi interaktif uygulamaları da indirerek cep telefonunuzdan da her gün istediğiniz dili öğrenmek için çalışabilirsiniz. Unutmayın ki İngilizce veya herhangi bir dili öğrenmenin tek yolu özel ders almak olsaydı kapalı çarşı esnafları yüzlerce dili işlerini görecek kadar konuşamazdı. 1000 liranızı 100.000 liraya hızlı bir şekilde çevirebileceğiniz ikinci yol borsadır. Yani borsadan 1000 liranızla bir hisse senedi alıp paranızı büyütmeyi seçebilirsiniz. Arkadaşlar, borsa uzun vadeli bir yatırım aracı olmasına rağmen gün içinde birçok hisse alıp satan trader dediğimiz kısa vadeli bir yatırımcı olarak da penny stock dediğimiz 1 doların altında fiyatı olan hisseleri alarak da veya ekonomik durumu kötü olan Ama Reddit gibi forumlarda konuşulan spekülatif hisselere yatırım yaparak da çok paralar kazanabilirsiniz. Borsada bu tarz daha riskli ve spekülatif yatırımlar aynı kripto paralardaki gibi oldukça kısa vadede oldukça yüksek miktarlarda paralar kazanmanızı sağlayabilir. Mesela GameStop ve AMC adlı şirketler geçtiğimiz dönemde hedge fund dediğimiz zengin yatırım fonları tarafından açığa satıldıkları için, yani hisse fiyatlarının artacağı değil düşeceği üzerine bir yatırım yaptıkları için Reddit gibi genç yatırımcıların toplandığı bir forumda bu fonlara karşı açılan bir savaş sonrası sırf fon yöneticileri para kazanmasın diye bu hisseler satın alındı ve fon yöneticileri hisse fiyatının yükselmesiyle açığa sattıkları pozisyonlarından kaybettikleri parayı kurtarmak için daha çok hisse satın aldı ve bu nedenle tamamen yapay bir şekilde bu hisselerin fiyatları %600, %700'lere kadar arttı. Eğer siz de şanslı olup bundan sonraki Reddit hissesini yakalarsanız 1000 liranızı çok kısa bir sürede 100.000 liraya çevirebilirsiniz. Tabi bu stratejiler 1000 liranızı 10 liraya da düşürebilir. Bu nedenle risk alma seviyenizi ve kaybetmeye göz alabildiğiniz miktarlardaki paralarla yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Eğer diyorsanız ki Kaan benim o kadar acelem yok, 1-2 yılda beklesem olur. O zaman arkadaşlar bu tarz spekülatif hisseler yerine içinde binlerce hisse senedini barındıran endeks fonlarına veya varlığını önümüzdeki 10-15 yıllık süreçte de sürdürebileceğine inandığınız firmalara yatırım yapmayı da seçebilirsiniz. Böylece uzun vadede her ay yatırdığınız 1000 liraları borsanın sunduğu ortalama getiriyle 6 yılda 100.000 liraya çevirebilirsiniz. Tabii hangi stratejinin size daha uygun olduğunu da sadece siz belirleyebilirsiniz. Benim tavsiyem borsada da hayatta da tüm yatırımlarınızda da aceleci davranmayıp iyice düşündükten ve tüm senaryoları hesapladıktan sonra harekete geçmenizdir. 1000 liranızı 100.000 liraya hızlı bir şekilde çevirebileceğiniz üçüncü yol kripto paradır. Arkadaşlar kripto paralar oldukça spekülasyona dayanan ancak bu nedenle volatilitesi, yani oynaklığı, fiyat dalgalanması oldukça yüksek yatırım araçlarıdır. Eğer sizin de risk alma seviyeniz ortalama bir yatırımcıdan daha yüksekse ve 1000 liranızı kaybetmekten pek korkmuyorsanız 100.000 liraya erişmenize sağlayabilecek en hızlı yollardan birinin kripto paralarla yatırım yapmak olduğunu düşünüyorum. Kripto paralar belki birden fazla yatırım aracına sahip olan, yani borsada hisse, tahvil, endeks fonu, gayrimenkul yatırımları gibi birden fazla yatırım aracından oluşan bir portföye sahip yatırımcılar için aslında çok mantıklı yatırımlar olabilir. Mesela kripto paradan bu yatırımcı para kaybederse diğer yatırımlarıyla toplam serveti zarar görmeden hayatını devam ettirebilir. Zaten kripto paradan para kazanırsa toplam serveti her türlü artacaktır. Yani gördüğünüz üzere eğer birden fazla yatırım aracına sahipseniz bu aşamada kripto paralardan gelebilecek riskleri dağıttığınız için para kazanmanız oldukça kolaylaşacaktır. Dilerseniz forumların, haber sitelerin, hatta YouTube kanallarını bile takip ederek hangi kripto paraların speküle edildiğini, hangilerinin konuşulduğunu ve büyük kitlelerin hangi coin'i satın alacağı hakkında bir fikre sahip olabilirsiniz. Ancak unutmayın ki sadece spekülasyona dayanarak yapılmış olan bir yatırımın kumardan da hiçbir farkı yoktur. Bu nedenle kaybetmeyi göze alamayacağınız bir parayla başka hiçbir yatırım aracına sahip değilken kripto paralara yatırım yapmanızı asla tavsiye etmiyorum. 1000 liranızı 100.000 liraya hızlı bir şekilde çevirebileceğiniz dördüncü yol İş kurmaktır. Evet, belki iş kurmak deyince kulağa uzun sürebilecek veya büyüyene kadar size pek para kazandırmasına şans tanımadığınız bir yol gibi geliyor. Ancak unutmayın ki kurduğunuz işin illa bir yatırım bankası veya altınızda 1000 işçi çalıştıracak büyüklükte olması gerekmez. Mesela Instagram gibi pazarlama kanallarını kullanarak 1000 liraya üretebildiğiniz ürünleri satabilirsiniz. Veya Amazon, eBay, Alibaba gibi ticaret sitelerinde ucuzdan aldığınız ürünleri üzerine kar payınızı koyarak satışa çıkarabilirsiniz. Veya bir YouTube kanalı açarak takipçilerinizi de artırarak para kazanabilirsiniz. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere iş kurmak deyince aklınıza sadece sabah çıkıp dükkana gittiğiniz veya altınızda onlarca işçi çalıştırdığınız bir sistem gelmesin. Para kazanabilmeniz için oldukça fazla yol vardır. Önemli olan yaptığınız işte en iyi olmanız ve çok iyi bir pazarlama stratejisine sahip olmanızdır. Zaten takdir edersiniz ki piyasada satın aldığınız ürünlerin çoğu da aslında alabileceğimiz en kaliteli ürünler olmamalarına rağmen pazarlama stratejileri nedeniyle çok para kazanmaktadır. Mesela Starbucks satın alabileceğiniz en iyi kahveyi satmaz ama dünyanın en zengin kahve satıcısıdır. McDonald's en kaliteli hamburgerleri satmaz ancak hissesi dünyanın en değerli şirketleri arasındadır. Apple çıkardığı ürünün iyi ya da kötü olduğuna bakmaksızın başkaları da kullanıyor düşüncesiyle herkese iPhone aldırmaktadır. Bu nedenle siz de bir iş kurup bu işinizi iyice planlayıp güzel bir pazarlama stratejisi oluşturursanız ve 1000 liranızı bu işe yatırırsanız 100.000 liraya ulaşmanız belki geleneksel yöntemlerden daha hızlı sürebilir. Eğer özellikle iş kurma konusunda tavsiyelerimi merak ediyorsanız bana videonun altında yorum yaparak belirtirseniz bu konu hakkında da bir video çekebilirim. 1000 liranızı 100.000 liraya hızlı bir şekilde çevirebileceğiniz son yol nakit tutmamaktır. Bu stratejiye göre belki sahip olduğunuz 1000 lira 100.000 lira olmasa da bu strateji 1000 liranızın değer kaybetmeyeceği tek yoldur. Nasıl mı? Açıklayayım. Arkadaşlar ülkemizde enflasyon dediğimiz halk arasında yaşam pahalılığı olarak da bilinen ve tüketici fiyatlarının yükselişi, para değerinin düşmesi olarak açıklayabileceğimiz bu oran oldukça yüksektir. Mesela belki eski gazetelerde gördüğünüz 1 liraya litrelik gazoz, 20 liraya litrelik rakı veya 10 kuruşa ekmek fiyatlarının günümüzde değişmesine enflasyon denir. Ancak dünya geneline baktığımızda mesela benim yaşadığım Danimarka'yı kıyaslarsak bu fiyatların artma hızı Türkiye'de oldukça hızlıdır. Yani Danimarka'da bir kutu gazozun 10 sene içindeki yıllık fiyat artışı %2 veya 3 iken Türkiye'de bu yıllık fiyat artışı %10'lar seviyesindedir. Bu nedenle nakit olarak tuttuğunuz 1000 lira paranız da satın alabileceği ürünlerin fiyatı enflasyon nedeniyle yıl içinde artacağı için yıl sonunda bu 1000 lira daha az ürün satın alabileceği için daha değersizleşecektir. Eğer nakit tutmaz yatırım yaparsanız, mesela altın alırsanız, hisse alırsanız, gayrimenkul alırsanız paranızı uzun vadede yükseltme ve büyütme şansınıza neredeyse kesin gözüyle bakabilirsiniz. Ancak ülkemiz gibi döviz kurunun ve enflasyonun çalkantılı olduğu ülkelerde nakit olarak tuttuğunuz bu 1000 lira değer kaybetmeye mahkum olacaktır. Bu nedenle her ne yaparsanız yapın ihtiyacınız olandan fazla nakit para tutmayın. Bunun yerine değişik yatırım araçlarına yatırım yapıp en minimum riskteki yatırım portfolyonuzu kendiniz oluşturun. Sonuç olarak 1000 liranızı 100.000 liraya çevirmenin birçok yolu ve bu yollarda izlenen birçok strateji ve her stratejinin kendine has riskleri ve getiri potansiyelleri vardır. Hep söylediğim gibi bence hayatta olduğu gibi yatırımda da sadece tek bir alandan ilerlemek Ve tüm yumurtalarınızı aynı sepete koymak pek akıllıca değildir. Bu nedenle tüm stratejileri izleyerek riskinizi hem yaymış hem de kazanabileceğiniz para potansiyelinizi arttırmış olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sayede sizin de katkılarınızla daha büyük bir kitleye finansal okuryazarlık ve yatırımcılık gibi konularda yardımcı olabilirim. Videonun altında da yorumlarınızı ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Son olarak kurucu ortaklarından olduğum şirketimizden yurt dışında eğitim, kariyer danışmanlığı gibi profesyonel hizmetler almak istiyorsanız videonun altındaki mail adresimden de bana ve ekibime ulaşabilirsiniz. Haftaya Yeni Para'da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.